Herkese merhabalar. Ben operatör doktor Necati Uğur Hazar. Beyin ve sinir cerrahisi hastalıkları uzmanıyım. Bel fıtığı iki omur arasındaki disk dediğimiz yapının bozularak kanal içerisinde yer değiştirmesi, sinirler üzerine bası yaparak hastalarda bacağında şiddetli ağrıya sebebiyet veren aslında bir klinik tablodur. Her bel fıtığı ameliyatlık mıdır? Tabii ki hayır. Hastalarımız ağır iş yükü de kaldırma, kilo alma, aynı pozisyonda oturma ve omurgadaki yaşlanma durumları hastalığın risk faktörlerini oluşturmaktadır. Hastalarımız bize polikliniğe gelirken bel ağrısı, kalçasına vuran ağrı, bacakta şiddetli ağrı ve güçsüzlük, uyuşma, karıncalanma, zaman zaman da idrar kaçırma şikayetleri bize başvurmaktadırlar. Eğer medikal tedavi dediğimiz ilaç tedavisinden fayda görmez ise, hastanın şikayetleri günlük yaşantısını etkileyecek düzeyde bir ağrı oluşturuyorsa biz hastalarımıza ameliyat kararı vermekteyiz. Tabii ki bu kararı klinik ve radyolojik bulgularla veriyoruz. Ameliyat olarak mikro cerrahi ile diskektomi dediğimiz beyin cerrahisinin rutin yapılan bir ameliyatını yapmaktayız. Yaklaşık olarak 1 santimlik bir kesiyle disk omur arasındaki sebebiyet veren, sinir üzerine bası yapan fıtık dokusu temizlenerek yapılan bir cerrahi yöntemdir. Unutmayalım ki dik bir duruş hayattaki bakış açımızı değiştirir. Herkese sağlıklı günler dilerim.